Selamlar arkadaşlar. Bugün efsane bir haberle sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar iki bin yirmi iki sezonunda arkadaşlar Pyke'a kostüm çıkıyor. Evet. Şaşırdınız mı? Hayır, şaşırmadınız. Çünkü ben size
Çok fazla son söz duydum. Hepsini unuttum.
Çünkü ben size hep söylüyordum, iki bin yirmi iki olsun, iki bin yirmi bir olsun her zaman çıkacak arkadaşlar. Pyke'a her yıl kostüm çıkacak. Şu an ekranda görüyorsunuz. Mor siyah olmuş. Yani bana deseler, harbi diyorum bakın, Allah üstüne yemin ediyorum size. Bana sorsalar Pyke'a nasıl bir kostüm istersin? Mor siyah gibi bir şey isterim. Aynı şöyle. Ya gerçi Kanlı Ay Pyke'da da var da. Gerçi bütün kostümünde var ama bu ayrı olmuş. Tam böyle siyah mor olmuş. O yüzden bayıldım arkadaşlar. Hele o Jax'a falan benziyor kafası. Onu, onu da beğendim yani, fena değil. İlginç olmuş. Hani kostüm o kadar güzel ki orasını beğenmedim yani. Açık ara, hani açık ara diyorum. Pyke'da beğendiğim en güzel kostüm yani. En iyi kostüm diyebilirim. Hani dış görünüşü falan okey, efsane, mükemmel, en güzel ama e tabii ki efektinin de güzel olması lazım arkadaşlar. Şimdi efekti hayal kırıklığı olursa ne yapacağız? Ama sanmıyorum. Bu kadar efsane bir kostüme efsane ses efektleri yaparlar ya da görüntü efektleri. Abi ben bu Pyke'a bayılıyorum ya. Hmm. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin gerçekten ya. Of, alamadım adamı ya. Neyse arkadaşlar, ben bayağı mutluyum. Size bu güzel haberi vermek istedim. Zaten bana da bir takipçim gösterdi, söyledi daha doğrusu. Dedi ki abi e, Pyke'a kostüm çıkmış dedi. Daha dün YouTube yorumunda gördüm. Araştırdım, bulamadım. Üstüne o kadar düşmedim. Az daha ölüyordum adamı kule altına çekeyim derken. Malım ya, ben bugün bayağı malca oynuyorum arkadaşlar. Neyse o önemli değil. Pyke'a kostüm çıkıyor, o bana yeter. Hani nasıl her sene böyle daha üstüne koyarak güzel bir şey yapabiliyorlar? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Ama var ya, düşünsenize şu W efektini çok merak ediyorum, bir de ultisini. Ultisi güzel olsun, W'su güzel olsun, gerisi o kadar iyi olmasa da olur yani. Çünkü o W yaptığın zaman mor siyah olursa ekran böyle. Of, efsane olur arkadaşlar. Efsane olur. Ultisinin ses efekti var ya, mesela en iyi ulti ses efekti açık ara şu an şeyin. Ee, şu yıldız muhafızı mı neydi işte onun. Yani inşallah en güzeli bununki olur. Hop, bunu aldık mı Johnny? He? Seni sıçran yok şerefsiz.
Tamam, güzel. Az daha kill'i kaybediyordum. Well played Johnny. Adamın dibisin. Bu kill'i ben almak istedim. O yüzden böyle şaklabanlıklar yaptım. Kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar bu videoyu sizlerden üç yüz like bekliyorum. Bir de seksen üstü yorum bekliyorum. Kanalın tekrardan ağzını sıçma keyfi ama elimde değil arkadaşlar. Ee, bir de bir de bir de bir de kesinlikle zaten kostüm alacağım sizler için, deneyeceğim falan. Çok artık LoL oynamıyorum, hani kostüm alıp size bir video çıkarmak istiyorum sadece. Hmm, İnşallah arkadaşlar siz de beğenirsiniz çektiğimiz zaman. Ben tabii ki yüksek tepkilerle videoyu çekeceğim ki orijinal tepkilerim olacak çünkü ya bilmiyorum ya, aşırı beğendim arkadaşlar. Çok beğendim. İnşallah hemen çıkar da hemen çıkacağını sanmıyorum. Çıkarsa ya bir aya çıkar ya da Haziran'dan sonra falan çıkar. Ya da Haziran'da çıkar yani, bilmiyorum. Geçen kostüm ne zaman çıktıysa o zamanlarda çıkar. Ne yapıyorsun sen oğlum? Kanka. Hadi hadi. Hemen aldım. Adamın dibisin. Adam da asist aldı. Normalde zaten almıştım yani. Bir tek yalandan geldi diyebiliriz arkadaşlar. Hmm. Şimdi şu... Keşke bana bir özel şey yapsalar ya. Bana özel şey yapsalar. Sen Pyke videosu çekiyorsun. Sen Pyke kostümünü daha önce kullanabilirsin. Test edebilirsin. Şeyini keşke çıkarsalar. Tabii ki şaka yapıyorum. Ama olsa yani. Sizler için daha önceden fena olmaz mıydı Johnny? P B A'de falan olacaktı arkadaşlar. Ben Türkiye'ye gelince satın almak istiyorum direkt. Abi hayırdır, param mı bol diyorsunuz? Param bol değil arkadaşlar. Haftalık harçlığımdan ödeyeceğim. Yani sizler için yemek yemeyeceğim yani. <laughs> Merak etmeyin Johnny. Merak etmeyin. Her şey sizin için. Biz bir aileyiz. Ha, milyon önüme geçmiş. Abi aileyiz aileyiz diyorsun. Paraları sen götürüyorsun. Para mı kazanıyorsun bir sor lan. Yalnız günün boşunu yaptım ha. Dayı ne diyorsun ya? Bu arada fark ediyor musunuz? Ulti attığımız zaman kule altında kule bize vurmuyor. Niye vurmuyor biliyor musunuz? Bakın tam şu minyona çarpıyor ya. Hayır hayır hayır. Tam minyona çarpıyor ya o şey, hit, kulenin hiti. O zaman ulti attığınız zaman arkadaşlar kule size vurmuyor. Hani haberiniz olsun, hani bunu da Jerasus Cihat abiden öğrendik dersiniz. Önemli değil arkadaşlar, önemli değil. Rica ederim. Yalnız Nunu gerçekten çok iyi oynamıyor mu ya? Hani ormanda fazla takılmıyor, direkt gank falan gidiyor lan. Vallahi kral ya. Lan hep karşıma Yone geliyor. Sıkıldım Yone'lerden de. Hemen eziliyorlar bir de. Ne yapıyorsun oğlum? Yone çık dışarı Yone. Vay, dodge falan atıyor ya çocuk.
Neyse dur. Abi çok kötü bir his biliyor musunuz? Yone'yle E atıyorsun ya, hiçbir şey yapamamak. Yunan en kötü hissi. Lan oğlum bu adam niye doş atmıyor ya? <laughs> Dayı bayağı iyi oynuyorsun bu arada ya maşallah, nazar değmesin inşallah. Tak tak of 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 yeter Serdar yeter lan. Of var ya karakter çok iyi ya. Benim için yapılmış diyebilirim karakter. Kostüm de öyle. Keza öyle yani. Of var ya bir tasarımcı olsam galiba öyle bir şey yapardım. Oğlum ne yapıyorsun sen? Manyak mısın? Oğlum çık dışarı çık. Yalnız ben ne yapıyorum arkadaşlar, bu kadar güzel falan oynuyorum. Hayırdır ya. Orada iyi tutturamasaydım adam kaçıyordu arkadaşlar. Oo. Dayı adam adama bak ya, çok sivri çıktı. Neyse bizi bir base atalım. Arkadaşlar biliyorum birkaç haftadır video atmıyorum. Neden oldu biliyor musunuz? Aslında vaktim vardı. Ama son videonun izlenmesi berbat olduğu için çok pis moralim düştü. Vallahi sırf onun yüzünden yani. Ama bir daha öyle yapmayacağım yani. Kötü olabilir, bir videonun izlenmesi kötü olabilir. Sonraki atacağım video kötü olacak diye bir şey yok. Sizlerden ricam, şu an bu videoyu izliyorsunuz ya, like atın arkadaşlar, yorum atın, bu bana yetiyor. Yemin ederim hani onun like'ı falan güzel olunca direkt vi- video çekesim geliyor. Hop. Mesela şu bot lane'e gitsem nasıl olur ki? Ya bot lane, Caitlyn al onu, Johnny al onu ya. Gel buraya. Bu arada şey yazacak. Kesin karşı takım Yone rap yazacak oyun sonu. Çünkü öyle tarz oynayacağız Yone, öyle söyleyeyim size. Oğlum bu adam niye böyle şeyde oynuyor? Sen ne yapıyorsun oğlum ya? Ne yapıyorsun oğlum? Aa çok garip. Enteresan bir bakış açısı Johnny. Gel gel buraya. Tak tak. bir iki üç. Tak. Johnny bak sürekli Nunu gelmeye meyilleniyor ama adam gelemeden öldürüyorum. Neyiz ya biz? Yok mu abi bunun jungle'ı falan? Korumaya gelmiyor mu? Onu da keselim. Gelmez. Kuvvetli muhtemel gelmez. Bizim mutlu da boşa gitti ya. Bakın arkadaşlar iki buçuk olunca atın vadiyi, tamam mı? Bakın iki buçuk olacak ki şimdi tek atacak. Aslında iki buçuk olması lazım. Şu an iki buçuk olmadı. Aa hayır hayır ölme ölme. Ölme. Bir tık erken attı ya bence. Biraz daha geç atsaydı daha iyi olurdu. Dayı ben senin yalnız oyun tarzını anlayamamışım bu arada. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Bak bak sen ne yapacaksın biliyor musun? Tak buradan böyle yapacaksın. Kanka adamın o kadar hasarı yok ki hiçbir şey yapamadı bana ya. Ben azap çektireceğim, izleyin. Gel buraya ahlaksız. Neyse. Ultim gelsin, para alayım. Şu an istesem keserdim bu arada orada. Şu an ultimle direkt alıp çıkmak istiyorum da sen gel artık buraya. Johnny yapma öyle hareketler. Neyse neyse güzel. Buraya kadar adam sevinsin biraz Johnny. Sıkıntı değil. Oyunum dondu. Oyunum donmasa biliyorsunuz arkadaşlar öyle hareketler yapmam. Evet, an itibariyle doğmuş bulunmaktayız. Şu an kasan kim var mesela? Bot lane. Bot lane birazcık zayıf bizimki. Anla ki, anla ki diyebiliriz. Her el öyle oluyor zaten. Mesela şu an bir bot lane'e gidip yardım edebilirim. iki level farkı koymuşum zaten. Ya da koymuyor ya, gerek yok. Adamı keseyim öyle gideyim. Bu adamı ulti kullanmadan kesersem çok iyi olacak. Ama yapma öyle hareketler be kuzum be. bir, iki. Aa, ultimi kaçırdım ha. Yani gerçekten bu kadar kötü bir oyuncu bulamazsınız. Benden sonra kimse kötü oynayamıyordu. Çok kötü oynadım lan. Bari tutturaydım değil mi? De şu an birazcık mayışmış durumdayım. Ciddi oynarsam çok ağır oynarım arkadaşlar. İstiyorsanız ciddi modumu konuşturayım. An itibariyle ciddi moda geçtim. Tryhard modumu görmediniz siz daha benim. Mesela bakın bu adamlar buraya gelmeye çalışması lazım aslında. Oh bak burada görüşleri yok. Bak izle izle izle. Ay. Tryhard mod güzelmiş Johnny bu arada. Ah be, kili çalamadım. Ah, sıçra attı adam. Çok güzel be. Adamlar Jirus sayesinde birkaç kill alabiliyorlar. Güzelmiş. Hala mayış mı? Mayışlık durumdan çıkmadım ya. Bilmiyorum. Ciddiye alamıyorum oyunu o kadar. Mesela buna bir oyun yapabiliriz arkadaşlar. İzleyin. Adama skill kullanmama gerek var mı? Yok. Ne yapıyorsun oğlum? Al al sen al. Johnny al al. Johnny al, öldüm Johnny. Adam bana kill salacak var ya. Kill salacak diye az öldürüyordu lan. Adamsın ya sen. Yone güzel denemedi mi bu arada? Adam bir sekiz haliyle az daha kesiyordu beni. Tüm skillini tutturdu ama yine kesemedi.
Mesela böyle kolay oyun olunca oynamak istemiyorum çok. Gerçi kolay değilmiş lan. Adamların bot lane iyi durumda, jungle'da iyi durumda. Nunu'nun yaptığı bizi kastırmaktı. Be- becerdi yani, beni kastırmayı becerdi. Adamı inşallah yüzüstü bırakmayacağız. İki tane de ejderimiz varmış zaten. Belli olmaz. Yine tryhard oynayalım. Geldim Johnny. Oha lan on saniye tutuyor ha. Dur abi dur. Şu Jhin'i keseyim. Lulu'nun galiba ultisi var ama ya. O kurtaracak hissetmiyorum bu karakteri de ya. Bakın mesela şu an Lulu'ya dalmıyorum. Ne yapıyorum? Jhin'e dalıyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Lulu zaten ölecekti değil mi? Hop buradan bedavadan aldık. Arkadaşlar oyun bilgisi çok önemli. Çok önemli. Gördüğünüz hemen atlamayın. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ölme ha. Aga be. Tutuşturla adam mı öldürtülür lan? Ahlaksız. Arkadaşlar burada ezan okuyor. Allah affetsin. Aziz Allah diyelim. Allah büyüktür. Tak. Ben şuradan bunu alayım. Bu Trundle Trundle'ın var ya bu arada azmine hayranım ha. Adam oyunu taşımaya falan çalışıyor. Helal lan sana Yakupcan. Mesela ultimin hemen gelmesi için bu iteme direkt çıkıyorum. Efsane bir item. Hele öndeyseniz direkt alın. Ha, aksiyon makamını alıyorum. Bir tane de bundan. Üf. Tek atma ya. Sadece tek atacağım. Şuna bir giderim. Hani bu arada ben bir şey merak ediyorum. Ben yemek yerken hep video izlerim. Hani yemek video izlemeden yemek yemiyorum, öyle diyeyim. O sırada da arkadaşlar Savaş Cebeci falan izliyorum. Mesela siz yemek yerken falan beni izliyor musunuz? Hani onu çok merak ediyorum. Ya da boş olduğunuz bir zamanda. Ama daha çok yemek yerken beni izliyor musunuz çok merak ediyorum. Sarıyor mu yani videolar? Bu arada yeme- yemek yiyorsanız afiyet olsun. No oğlum, ben senin hayatını biliyorum be. Hayatını biliyorum ben senin Johnny. Gel lan buraya. Ay ay ay. Oğlum çok güzel oynadım lan. Oğlum ne yaptım lan? Pyke of Jerasus hakkını yemin ederim verdim ha. Neyse o Penta'ya gerek yok. Penta'ya gerek yok. Zaten zaten alamayacaksın. Penta'ya gerek yok ne Jerasus. Neyin tadavasını yapıyorsun? Duyar gibiyim. Base atayım. Caitlyn ekle kınıkım. Ben ekleyemeyeyim mi Johnny? Ben de iyi oynuyorum. Ben beni niye eklemiyorsun? İşte benim kalbimi kırmak bu kadar kolay. İnsan bir o hareketten sonra V P falan yazardı ya. Hiçbir şey yazmadılar var ya. Üzüldüm. Kırıldım, gücendim.
Mesela özellikle tavuk yerken falan böyle birilerini izliyorum ya. Uf, çok eğlenceli oluyor ya. Gel gel. Böyle drama videoları daha çok. Böyle kavga videoları oluyor ya, YouTuber'lar kavga ediyor aralarında. He bak senin... Bak adam normalde ulti atabilirdim ama bir şeylerini alsınlar. Sıkıntı değil, vasat. Neyse ya. Neyse. Adamları almama gerek yok. Aksiyon akımı zaten var. Bu ne oğlum? Yüzde yüz yavaşlatması var. Hop buradasın bir anda. Ah be, aslında tutmuşsun ha. Allah kahretmesin. Lan ne yaptım ben? Yalnız bizim yöne bir tek zayıf ya. Ben de zayıf olabilirim. Kaç kaç baba kaçanzi baba kaçanzi dur. Dur ya, bu Lulu'ya çok gıcık oldum ha. İyi, Allah kahretsin seni. Allah seni kahretsin Johnny. Bak bak ya, ne kadar gıcık ya Rabbim, bu ne kadar gıcık bir karakter ya. Aha. Tekrardan doğmuş bulunmaktayız. Dakika on dokuz, on sekiz kilimiz var. Gayet güzel arkadaşlar, çok acıktım bu arada ya. Günde artık beş öğün yemeye çalışıyorum kilo almak için. Şu an altmış altı kilo falanım. yetmiş beş olmaya çalışıyorum. yetmiş yetmiş beş. yetmiş beş olursa iyi olur. Güzel. Oğlum yeter lan, sıçra almak istemiyorum artık. Gel gel. Gel. Bunu ultiyle alacağım ben. Ama yapma öyle hareketler. Öyle hareketler yapma, ben seni trollüyordum. Uşağı attırım penta, adamlar yok. Bana penta vermez. Vermeyecek. Vermeyecek biliyorum abi, vermeyecek. Neyse. Buraya alayım. Ben bir base atayım ya. Ölmek istemiyorum. Donmuş yüreğimi de alayım. Şu an süpürge sesi olabilir arkadaşlar. Çünkü annem dakika bir süpürge açıyor. Neyse, konuşursam ağır konuşurum ama sonuçta annem. Dakika yirmi, yirmi bir kill alırım bir like'ınızı bu arada, alırım. Bunu yapmak easy değil yani. Yone arkadaşlar, YouTube Jerasus mesela bak buraya abone olun. Ha, bugün video atacağım. Fenasın Pyke. Eyvallah Johnny. Johnny eyvallah. Bugün attım videoyu, gitti. Bak bunu dedikten sonra hep yeniliyorum ya.
Dayı, dayı ölmek istemiyorum dayı. Dayı ben ne yapıyorum ya? Lan doşla doşla, Allah'ın belası doşla bir kere. Üf ya. İyi Allah seni. Dur dur aldım. He. He. Ha. Ben İstanbul Üniversitesi'nde hukuk okuyorum, seni bulacağım. Ha. <laughs> Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Arkadaşlar hop baba baba bir anda Jerasus tak. Oğlum rahat olacaksın. Ayıks olacaksın. Aa! Dur burada penta atayım. Dayı ben bu arada Q'ları tutturamıyorum bugün. Güzel abi, bedavadan para mı geliyor? Kill mi geliyor? Dayı yalnız bana kill geliyor buradan bedava. He, ondan diyorsun. Dakika yirmi ikide yirmi dokuz kill aldık. Gayet eğlenceli bir videoydu. Kostüm hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Lütfen ama lütfen yorumlarda belirtin. Biliyorum en sevdiğiniz kostüm bu. Bu olacak yani. Görüntüsünden belli. Hani hep böyle bir klasik şey vardır. Kod adından iyi mi? Kod adından bin katı iyi lan zaten. Görmüyor musunuz arkadaşlar? Bu kadar bağlı olmayın yani. Sizleri seviyorum. Benden bugünlük bu kadardı. Bayağı yoruldum ya. Bir tane daha video çektim arkadaşlar. O da yarın gelecek. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.